Victor Osimhen Almanya'dan uçağa bindi dedik. Daha önceki yayınlarımızda bundan bahsettik.
Ne?
Ve o Almanya'dan kalkan uçak, Wolfsburg'dan kalkan uçak İstanbul'a inmişti.
Aslanım benim lan.
Şu anda da
İnanç kodlarımızı, örf kodlarımızı da aslında görerek nedenli
Kazım bak gördün mü, ben sana demedim mi çarşamba gün gelecek diye.
Evet, hastanede sordu ya çocuk ne
kıymetli bir toplum
Evet.
zaman gelecek diye.
olduğumuzu da aslında bir yönüyle
He, resmimizi çekti değil mi?
Evet.
bu hadisede de hani işin
Osimhen geliyor mu diye teyze diye sordu bize.
Böyle çarşamba gün burada demiştim.
popüler tarafı ayrıca tartışılır ama
Aynen öyle, aynen.
<laughs>
Son dakikalar içerisindeyiz.
Oo, Cenk de
İşte Osimhen'i taşıyan uçak şu anda
Oh, geliyor, geliyor.
geliyor ve birazdan duracak içinden.
Gelmekte olan geliyor inşallah.
Bizim organize ettiğimiz, benim de direktörlüğünü yaptığım bir organizasyon vardı.
Ziyafet ne yapar biliyor musun?
He, ne yapalım?
Epey işte dünyada yılın
Çoban salatasıyla bulgur pilavını şöyle.
yürüyorlar Osimhen'in İstanbul'daki ilk anlarını görmek için.
Manevi oğlum.
Galatasaray geçtiğimiz sezon kiralık olarak kadrosuna kattığı ve belki de Ocak ayında ayrılacak öncesinde saat 19.30 sularında hem Victor Osimhen'e
Kayseri'ye geldiğinde inşallah karşılayacağım. Sabırsızlıkla bekliyor. Görüşeceğim inşallah. Bizi tercih etti. Bizim sevgimiz onu buraya getirdi.
Yani.
İnşallah.
hem de Leroy Sané'ye
Aslanım be.
Geliyor, geliyor.
Rakamlar maaşıyla ilgili.
Evet.
Kazım zayıflamış geldi çok şükür ya.
Yıllık maaşı bonservisine
Geldi. Her şeyin para olmadığının bir ispatı bu.
75 milyon euro tek kalemle masaya.
Benim 4 evladım var. Beşincisi Osimhen oğlum. Çok seviyorum. Torunumu da seviyorum. Vallahi gecem gündüzüm hep onu beklemekle geçti. Çok şükür çok mutluyum geldiği için. İnşallah görüşeceğim de. Kayseri'ye gelirse karşılamaya da gideceğim. Gelecek, bana söz verdi. Gelecek inşallah.
Geldi aslanım.
Geldi ya. Çok şükür. Ay. Ay. Zayıflamış sanki biraz. Ne olacak heyecanla kaç aydır onun stresi.
AŞ Başkan Vekili Sayın Abdullah Kapçı'ya ait
Kazım kaç yıllığına geldi?
4 yıllığına sözleşme imzaladı.
olan
Bonservisini aldık.
Çok şükür.
uçağı görüyoruz ve
Evet, 4 yıllığını aldık.
24'ünde geleceğini söyledi. Ben de yani yanına gitmeyi istiyorum. Beni davet ettiler inşallah. Görüşeceğim. Evime de davet edeceğim, köyüme. Ona ziyafet çekeceğim inşallah gelirse. Kayseri mantısı, pastırma, yufka, bulgur pilavı ne isterse her şeyi yedireceğim ona.
benim açıkçası daha önce hiç görmediğim bir şey.
Dursun Başkan bu işi başarır ya.
Galatasaray taraftarları şu anda
Çok seviyor. 7'den 70'e çok seviyor Osimhen'i. Hepimiz seviyoruz. Bizim sevgimiz onu buraya getirdi. Vallahi bilgi aldık işte, ne zaman geleceğini, ne yapacağını ondan bilgi aldık menajerinden. Bu bebek torunum Hayle'ye ördüm. Oraya gittiğimde ona da örmek istedim, vermek istedim. İnşallah Kayseri'ye geldiğinde karşılayacağım torunumu.
Ona vereceğim. Buraya davet edeceğim. Rams Park'ta maç izlemeye gittiğimde, görüştüğümde başkana gerekirse tavuklarımı, kuzumu satarım. Destek çıkarım, bizimle kalmasını istiyoruz diye kendisine de söyledim ben. Osimhen'e de söyledim. Bizimle kalmanı istiyorum. Gerekirse tavuklarımı satar senin için veririm dedim. Güldü bana, gülerek cevap verdi. Satacağım, tavuklarımı satacağım. Satlık yani şu anda. Parası Osimhen'e İnşallah.
Belki de Ocak ayında ayrılacak.
Görüşeceğim inşallah.
Yeni sezona başlamayacak.
Evet, çeksin arkadaş diyemeyin adama ya.
Yeni sezonda Premier Lig'de olacak.
Vallahi biz de aynı desteğe zaten heyecanı sürekli yaşadık. Osimhen'in gelmesiyle alakalı. Sürekli gündemi takip ettik. Nerede, ne zaman, hele şu Al Hilal diye Arap takımıyla bir müzakereler oldu. Aman Osimhen gidiyor dedik. Ama sağ olsun Osimhen buradaki sevgiyi karşılıksız bırakmadı. Neticede Galatasaray'ımıza geldi. Galatasaray'ımızın da bu yıl için transferlerine baktığımız zaman Osimhen, Icardi, Sané gibi dünya yıldızlarıyla biz dünyada bu yıl Şampiyonlar Ligi'nde söz sahibiyiz.
Bunlar maaşıyla
Evet.
Kazım zayıflamış geldi çok şükür ya.
bu yıllık maaşı bonservisiyle
Geldi. Her şeyin para olmadığının bir ispatı bu.
75 milyon euro tek kalemde masaya.
O kadar parayı elinin ucuyla itti ve Galatasaray'ı tercih etti.
Bizi tercih etti, sevgiyi tercih etti Galatasaray.
Evet.